Pepsi.
Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde artık kader belirleme maçlarına çıkacak. Manchester United daha sonra da Kopenhag deplasmanı olacak. Manchester United maçı çok kritik. Aslında Galatasaray'ın taktiksel anlamda en zorlayıcı maçı bu olacak. Yani Kopenhag zorluk derecesi anlamında söylemiyorum ama Kopenhag maçına nasıl çıkacağını, hangi sonuçla artık terfi alabilecek konumda olacağını belirleyecek maç bu olacak arkadaşlar. Ve gerçekten çok ince düşünülmesi gereken ve Okan Buruk'un bu maça özel olarak hazırlandığı aşikar. Çünkü Alanyaspor maçında da ciddi bir rotasyon gördük. Normalde bu maçta oynaması beklenen birçok isim yedek kulübesinden başladı. Kenardan girdi bazıları. Elbette Davinson Sanchez'in sakatlığı, hepsini birlikte değerlendireceğiz. Manchester United bir Everton sınavı verdi. 3-0 kazandılar ve elbette geçmişten de daha iyi şekilde geliyorlar. Yani Galatasaray Old Trafford'da oynadığı Manchester United'dan çok daha derli toplu bir takımla oynayacak. Birlikte değerlendirmelerimizi yapacağız. Merak ettiğiniz sorulara cevap vermeye çalışacağım. Nasıl bir takımla oynayacağımıza dair. Hadi gelin değerlendirmemize geçelim. Öncelikle tabii şunu söylememiz lazım. Gerçekten Davinson Sanchez'in sakatlığı çok ekstra oldu. Belki de en çok ihtiyaç duyulan maçlardan bir tanesi. Her ne kadar sakatlıktan çıkmış olsa da Højlund ilk maçta Galatasaray'ı en çok zorlayan Manchester United oyuncusu olmuştu. Tabii ki %100'ünde olmayabilir ama ben oynayacağını düşünüyorum. 11'de yer alacağını düşünüyorum ve Fernandes'le birlikte tabii ki en Galatasaray'ın başına arıza çıkarabilecek oyuncuların başında geliyor. Şimdi elbette Galatasaray'ın oyun stilinden çok değişiklik yapmasını bekleyemeyiz. Yani ilk Kopenhag maçında Galatasaray önde baskı kurdu. İkinci Manchester United maçında presini sonuna kadar yaptı. Icardi Onana'ya kadar basıyordu ve topu uzun vurmasını istiyordu ve Galatasaray bu tarz pozisyonlardan sonuç çıkarmayı başarmıştı. Fırsat çıkarmayı başarmıştı. Galatasaray'ın ben presten vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yani ki Bayern Münih maçında bile farklı farklı olsa da pres yapmaktan vazgeçmeyen Galatasaray bence yine bu maçta benzer bir yol izleyecektir. Galatasaray'ın presi bence vazgeçilmez. Doğal olarak pres yapan bir takımla da stoperinizin özellikle arkaya uzanan toplarda daha hızlı olmasını, daha hareketli olmasını beklersiniz. Davinson Sanchez Nelson'dan buna çok daha uygun olduğunu defalarca gösterdi. Formayı aldığı günden bu yana zaten çok da bir tartışma yok. Yani normalde geçen sezonun Galatasaray adına yani en kilit oyuncularından bir tanesiydi Nelson. Ama özellikle Davinson'un geliş süreci, yani Eylül'ün ortasına kadar oldukça kötü bir sezon başlangıcı yapmıştı. Performans olarak da çok iyi değil. Böyle ara ara süre aldığı maçlarda da hem mutsuzluğunu dile getiriyor kendi basında hem de yine dediğim gibi sahaya çıktığı dönemlerde hiç Davinson'a rakip olacakmış gibi gözükmedi. Daha çok saha dışında üzüntü, hayal kırıklığı, isyan şeklinde yaşadı. Yani normalde Nelson tipinde bir oyuncudan çok da beklemezsiniz. Yani benim çok da beklediğim bir şey değildi. Bu maçta onun içinde kendini bir gösterme fırsatına dönüşebilir. Belki hoca, yani bilmiyorum, bir sürpriz bir tercih olur ama belki Ndombele'yi atıp Kaan'lı bir sistem oynatabilir. Bu da bir seçenek ama yani Kaan'ın da stoperde arka tarafa gidecek toplarda çok hızlı olabileceğini düşünmüyorum. Kaan biraz daha sakinlik ve zekasıyla, oyun zekasıyla, oyun bilgisiyle daha doğrusu Torreira'ya iyi bir partner olmayı başardı. Yani stoperde de zaten ne zaman oynasa genelde sıkıntılı maçlar oldu. Galatasaray'ın geçen seneki maçlarında Kaan çok stoper rotasyonu zorlayabilen bir oyuncu değildi. Ama burada rolü oturdu. Yani şimdi buraya çekmek çok makul gelmiyor bana. Kaldı ki Kaan'ı çıkardığın zaman gönül rahatlığıyla böyle 60, 70, 80 dakika oynayabilecek, Torreira'ya partnerlik yapabilecek bir oyuncu da yok. Kaan'ın başarısı orta saha oynamasından geliyor. Doğal olarak ben eğer Davinson yetişemezse, ki yetişemeyecek gibi duruyor, ben Nelson'un o başlayacağını düşünüyorum. Nelson'la başlamak presi de biraz riske etmek demek. Her ne kadar geçen sene presli bir takımda oynamış olsa da sonuçta buranın seviyesi farklı. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı zorlayacak kanat oyuncuları her zaman var. Ama Galatasaray'ın en büyük talihi bu maçta bence Marcus Rashford'un olmaması. Rashford özellikle şimdi çok atletizme dayalı bir oyuncu ve bence çok değerli bir oyuncu. Belki hedeflediği noktaya tam ulaşamamış olabilir ya da daha istikrarlı, daha güçlü performanslar görmeyi bekleyebilir Manchester United taraftarı ama özellikle bu tarz maçlarda en çok iş yapacak oyunculardan bir tanesi, benim gözümü en çok korkutan oyuncu bu maçta Marcus Rashford'tı. Kopenhag maçında kırmızı kart gördüğü için kendisine bir teşekkür borçluyuz açıkçası. Rashford'un yokluğunda Garnacho sol tarafta, Antony'yi de sağ tarafta bekliyorum. Yani şimdi Antony'nin topla ilişkisi, top kontrolü vesaire, yani ham yetenekleri gayet iyi olmakla birlikte bunu performansa dönüştürme konusunda ciddi problemleri var. Zaten saha dışında da çok ciddi problemler yaşadı. Çok istikrarlı bir sezonda geçirmiyor. O yüzden burada iki tane toplu oynuyoruz. Birini alayım. Bir tane top yeterli. Antony'nin dışında Garnacho ki Everton maçının kahramanıydı. Belki de Manchester United tarihinin en unutulmaz, en güzel gollerinden bir tanesini imza attı. Manchester United'lı taraftarlar ve yazarlar Rooney'nin o efsane vuruşundan bile, efsane rövaşatasından bile daha teknik olarak iyi olduğunu söylüyorlar ama tabii ki aynı seviye bir maçta değil yani. Sonuçta Rooney onu Manchester City derbisinde yapmıştı. Garnacho'nun hani biraz daha özgüven kazanması açısından hani iyi bir vesile olmuş olabilir ama Garnacho benim gözümü o seviye korkutuyor diyemeyeceğim. Yani son bir haftadaki performansına bakarak konuşmak biraz yanıltıcı olur. Çünkü her ne kadar yetenekli bir oyuncu olsa da bana bir takıma komple tehdit edebilecek, oyun bilgisine, zekasına her topu doğru kullanan bir oyuncu gibi gelmiyor. Yani yetenekli ama yeteneklerini nasıl kanalize edeceğini çok da fazla bilmeyen, zaman zaman çömez kalabilen bir oyuncu. Kaldı ki Garnacho'nun karşısında Galatasaray'ın en güvenilir savunma oyuncusu. Davinson da yokken özellikle, ki Davinson olsa bile ben Sacha Boey'un savunmacılığını Şampiyonlar Ligi'ne cuk oturduğunu düşünüyorum. Bir kere Boey'la eşleşecek. Doğal olarak ben Garnacho'dan inanılmaz bir tehdit beklemiyorum. Galatasaray tarafına geçeceğim ama ondan önce bir de Bruno Fernandes'ten bahsetmem lazım. Bence Galatasaray'ı en en çok zorlayacak figür Bruno Fernandes olacak. Oyun oynamasını çok iyi biliyor. Bu tarz atmosferlerde hem kariyerin ilk bölümünde Sporting'de sıkça yaşamış bir isim. Yani o sıcaklığa, taraftar baskısına daha hakim bir oyuncu. Bunun da yanı sıra hakikaten çok zeki, çok ekstra vuruşları olabiliyor. Serbest vuruşları, uzaktan şutları. Yani bir işte şapkadan tavşan çıkarmak deniliyor. O sürprizi yapabilecek en en önemli isim Fernandes diye düşünüyorum. Bruno Fernandes diye düşünüyorum. The United Stand'le bir röportaj yapmıştık Manchester seyahatimde. Biliyorsunuz kanalda da videosunu izleyebilirsiniz. Manchester United maçından bir gün önce miydi? Galiba maç günü işte benim orada Galatasaray taraftarlarıyla iletişimimi gördükten sonra yanıma gelip işte bir röportaj yapmak istediler. En çok çekindiğim United oyuncusunu sordu Faz bana. Ben orada Bruno Fernandes deyince bir gözleri yani ne alakadar gibi bakıyordu. Çok şaşırmıştı. Buradan hem Fazla hem Manchester United'e şunu söylemek isterim. Çok istemiyorsanız Galatasaray'a alabiliriz Bruno Fernandes'i. Gerçekten muazzam bir futbolcu bence. Gerçekten yaratıcılığı var, zekası var. Çok büyük bir atlet olmayabilir ama her zaman hakikaten oyunun en kilit anlarında doğru pas atabilecek, doğru şut atabilecek. Yani oyun bilgisi anlamında şu takımda açık ara en güvenilir oyuncu Bruno Fernandes. Doğal olarak burada Torreira'nın Bruno Fernandes'e ne kadar yakın oynadığı ciddi şekilde belirleyici olacak. Bence en önemli eşleşmeler bunlar. Højlund'un da biraz daha Nelson tarafına geleceğini düşünüyorum. Fernandes ve Torreira eşleşmesinde Torreira'ya güveniyorum. Garnacho Boya eşleşmesinde Boya'ya haydi haydi güveniyorum. Bence bu eşleşmeden Galatasaray çok zararlı çıkmaz. Burada Højlund'un neler yapabileceği, Højlund'un nerelere kaçırabilecekleri ve Højlund'un bu fırsatları değerlendirip değerlendiremeyeceği bence ciddi şekilde belirleyici olacak. Ben açıkçası değerli bir golcü olarak görüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de iş yaptı. Belki Manchester United taraftarının istediği seviyede henüz olmayabilir. Ama gerçekten A sınıf olmaya, elit bir santrfor olmaya ciddi şekilde aday. Bilekleri çok yumuşak. İlk maçta iptal edilen golü hatırlarsınız. Hani hakikaten ciddi önemli işler yapabilen bir oyuncu. Zaten bir tane de gol attı. Rashford'un getirdiği topta 1-0'da Højlund'da bulmuşlardı. Ben Højlund'un performansının kritik olacağını düşünüyorum. Keşke hani sakatlıktan çıkamamış olsa daha iyi olurdu Galatasaray için ama %100 mü? Ondan da çok emin değilim. Yine de bence oynayacaktır. Burada sürpriz olarak iki tane oyuncudan bahsedeceğim. Sonra Galatasaray tarafına geçeceğim. Burada en kritik oyunculardan bir tanesi Luke Shaw. Çünkü neden? Hakikaten Lindelöf ve Maguire zaten topla ilişkisi çok kısıtlı bir oyuncu. Lindelöf yani hani çok şey diyemem. Hani topla sıkıntılı bir oyuncu diyemem ama hani geriden topu çıkarma konusunda Abdülkerim'in 5 gömlek falan gerisinde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Dalot da bence yani komple bir fiziksel kapasitesi çok yüksek, ciğerli bindiriyor. Topla da fena değil ama takımla topu çıkarma bakımından hani Dalot'un çok tercih edilebilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Burada en kritik isim Luke Shaw. Hakikaten o da yeni sakatlıktan çıktı ve Everton maçında döner dönmez oynadı. Top çıkarma konusunda yani savunmanın bu zafiyetini açıkçası Luke Shaw biraz giderecek gibi gözüküyor. O yüzden Ziyech'e de iyi bir iş düşüyor. Yani benim kişisel tahminim Ziyech'in oynayacağı. Oynarsa Shaw'la yakın olmak durumunda. Tete de oynasa, Barış Alper de oynasa burada çok kritik bir eşleşme var. Manchester United'ın akınlarını baştan kesebilmek için. Mainoo bir başka enteresan figür. Çünkü çok genç bir oyuncu ve Manchester United'da ilk deneyimini yaşadı diyebilirim. Bana yaşına göre çok olgun bir oyuncu izlenimi verdi. Oyunu biliyor, doğru kararlar veriyor, sakin bir oyuncu, agresif bir oyuncu. Hatta çizgiden bir tane top çıkardı Everton maçında ki Everton karşısında da böyle kağıt üstünde yani farklı bir skor gözükebilir ama maç 2-0 olana kadar Everton'ın çok ciddi pozisyonlar bulduğunu söylemem lazım. Yani Manchester United pozisyon vermeyen bir takım değil. Önemli olan bunların nasıl değerlendirilebileceği. Hani bu noktada da biraz Galatasaray tarafına geçiş yapmak istiyorum. Burada özellikle tabii ki Icardi'ye hazırlanacak pozisyonlar tabii ki çok kritik. Ama mesela Zaha Dalot eşleşmesini çok çok iyi kullanmıştı. Buradan bir zafiyet yaratıp gol çıkarmıştı. Icardi'nin pozisyonları önemli olacak. Ziyech de iyi bir hazırlayıcı olmak zorunda. Burada Kerem Aktürkoğlu'nun oynayacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü şey tarafı da var ya, hani Kerem'i sen çok beğeniyorsun gibi konuşulan, hani genel kamuoyundan biraz daha fazla paye veriyorum diye düşünülüyor ama bir hani duygusallıkla onunla bununla değil ki zaten duygusal bir tarafı yok benim için. Ama bu maç için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü Galatasaray teknik heyetinin genel fikri, hani burada 4-2-3-1 denince bunlar hepsi aynı çizgiye yazılır ya. Bu aslında tam olarak böyle değil. Yani Zaha'nın daha önde, o Ziyech'in daha önde, Kerem'in de biraz daha sanki bir gizli üçlü orta saha gibi. Yani ben aslında Galatasaray'ın dizilişini tanımlayacak olsam 4-2-3-1 değil de 4-2-1-3 diye tanımlamak daha doğru. Çünkü Ziyech'te, Zaha'da, yani bu rollerde kim oynarsa oynasın, işte Barış Alper de olsa buradaki hat aslında üçlü bir forvet hattı. Icardi'nin merkezde olduğu iki tane hareketli kanat oyuncusuyla kullanılan bir forvet hattı. Bu rol özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarında daha çok orta sahayı tamamlayan bir konumda oluyor. Hatta Kerem'in de Şampiyonlar Ligi haritalarına bakarsak hani hakikaten öyle çok da şöyle bir işaretleyeyim. Hani şu bölgeyi oynayan bir oyuncu gibi değil de daha çok şöyle bir hat kapatan, yani geriye kadar gelen topla birlikte oynamak başka bir şey ama topsuz oyunda neredeyse hani savunma hattı geriye çekildiğinde bir 6-8 arası bir oyuncuymuş gibi konum alabilen bir oyuncu. Buralara kadar geliyor.
Ve hücum oyuncuları biraz daha ileride kalırken Kerem'in biraz daha defansif bir rolü olduğunu düşünüyorum. Maçta da dinlendirildi. Yedek başlamasının şeyden değil, hani performans odaklı bir tercih değil ki performansda düşüş olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. En azından o hücum tarafındaki özgüveninde bir eksilme olduğunu düşünüyorum. Ama en temelde söylemem gereken onun enerjisinden aslında 2+1'i tamamlamasından kaynaklı. Hoca da dinlendirerek bence bu rolü daha iyi oynamasını bekliyor Kerem Aktürkoğlu'ndan. Doğal olarak Kerem'in rolü bence büyük ölçüde bu olacak. Yani en temelde orta sahayı çoklayan oyuncu. Tabii ki hücumda ondan ciddi beklentiler olacak. Ama tek mesele o değil. Angelino'nun oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Kazımcan'ın performansı bence yakın dönemde ciddi sorunlar yarattı. Elbette yaşı daha genç, gelişime açık olursa, biraz daha oyun öğrenmeye açık olursa biraz daha seviyesini yukarı çekebilir ama topla ilişkisi, şu anki oyun pozisyon bilgisi bence Şampiyonlar Ligi, bir Şampiyonlar Ligi takımı için hiç hiç yeterli değil. O aşamayı kaydedebilir mi? Bana biraz zor geliyor ama hani uzun vadeli bir durumdan ziyade bugüne bakarsak da Angelino'nun sözleşme durumunu doldurma ihtimali de şimdilik bir maçla dolacak bir durum yok. O yüzden bence o joker hakkını hoca bu maç ve Kopenhag maçı için kullanma yanlısı olur diye düşünüyorum. Bence Okan Hoca Angelino'yu oynatacak. Torreira Kaan ikilisi çıkar diye düşünüyorum. Burada Ziyech çok kritik. Çünkü Ziyech hem biraz şovu meşgul etmesi gereken, şovun çıkışlarını engellemesi gereken oyuncu. Hem de hücum hattındaki en sakin, en pozisyon hazırlayabilecek isim konumunda. Ziyech'in performansı kritik olacak. Zaha zaten yakın dönemde bir çıkış yakaladı ama Şampiyonlar Ligi seviyesinde damga vurması için çok ideal bir maç. Eski bir Manchester United oyuncusu ve eski bir Premier Lig yıldızı, efsanesi hatta. Yani unutulacak bir oyuncu değil. Zaha da bir son şarkı patlatacaktır diye ümit ediyorum. Peki Galatasaray'ın nasıl oynayacağını gelecek olursak, yani ben oyuncu tercihlerinin bunlar olacağını düşünüyorum. Bence daha doğrusu nasıl oynarı konusundaki cevabım nasıl oynamalıyla aynı. Bence Galatasaray bir Kopenhag maçı oynandı. Kopenhag maçında Galatasaray tamamen önde bastı. Buralara kadar geldi. Kopenhag'ı ciddi şekilde bir mahkum etti. Pozisyonlar üretti. İlk 10 dakika 15 dakika. Ondan sonra gol gelince iyi kapanan ve iyi koşan bir takıma karşı istediği alanları bulmakta çok uzun süre zorlandı Galatasaray. Zaten 2-0'dan 2-2'ye gelmesi ekstra bir durumdu. O ayrı ama Galatasaray tamamen önde basmıştı İstanbul'daki ilk maçında. İkinci maçta Old Trafford'da yine presli bir oyun oynandı. Çata çat bir oyun. Galatasaray riskini aldı. Bunun da karşılığını aldı. Özellikle Manchester United'ın hatalarıyla birlikte. Böyle bir tabloda oluşmuştu. Orada Galatasaray istediği skoru çıkarmayı başardı.
İki Bayern Münih maçında bambaşka iki Galatasaray izledik ama ikisinin yine bir ortak noktası Galatasaray yine önde bastı. Galatasaray presten vazgeçmeyecek. Bu maç için de vazgeçmeyecek. Kopenhag maçında da vazgeçmeyecek ama Bayern Münih maçında çok çılgın bir şey yaptı hoca. Yani gerçekten neredeyse şu şekilde bir pres. Boey'i de buralarda, Angelino da buralarda, hatta buralara destek atan, yani Sané'yi falan bırakan bir Boey vardı ilk maçta. Bu şekilde Torreira ve Kaan da merkeze vurulan topları süpürüp kenara oynuyordu ve Galatasaray bu şekilde çok pozisyon üretti. Ciddi bir akışkanlık sağladı ama arkada yarattığı riskleri de özellikle Coman ve Sané ciddi şekilde değerlendirmişti. Yani Galatasaray'ın özellikle gardı biraz düştükten sonra ikinci golden sonra zaten gerisi gelmişti. Peki burada Galatasaray ne yapmıştı? Pres'te topu kaptıktan sonra çok hızlıca hücum aksiyonu gerçekleştirmeye çalışmıştı. Kendine çok dinlenecek zaman, düşük tempoyla idare edecek zaman üretmemişti. Peki ikinci maçta Galatasaray ne yaptı? Yine önde bastı. Bunda değişen bir şey yoktu ama Galatasaray bu sefer topu aldığında çok daha sakin bir oyun vardı. Topu dolaştıran, düşük tempoda pas yapan, gerekirse dönen, buraya yerleşen, buralara kadar gelen bir Galatasaray vardı. Topu kullanma konusu, yani biraz hem aktif dinlenme hem de topu tutarak en iyi şekilde aslında savunma yapmak. Yani topu doğru kullanmakta bir savunma biçimi, rakibe vermeden oynayarak Galatasaray işini görmüştü. Ve bence galibiyete de daha çok yaklaştı. Bir omuz mesafesi kadar yaklaşmıştı Torreira'nın golünün iptal edilmesi. Yani tekrar aklıma geldi. Şimdi biraz hafiften üzüldüm. Ama ve lakin ortada bir gerçek var ki o maçta mesela ikinci maçta da Boey'in, bunu Sané kabul edelim, Sané ile birlikte neredeyse birebir oynadığını ve hücuma o kadar gitmediğini gördük ilk maç kadar. Burada Sané kadar net bir tehdit yok. Sané Coman seviyesi bir tehdit olduğunu düşünmüyorum. Ama Galatasaray'ın riske edilecek bir yenilgisi bence yok. Yani Kopenhag maçına mutlak galibiyet, yani beraberliğe çıkamıyoruz noktasına Galatasaray'ın gitmemesi lazım. Doğal olarak o stresi yaşamak, çünkü yenilgi aynı zamanda üçüncülüğün de riske atılması demek. Yani sadece ben hep ikincilik odaklı bakıyorum. Hani önüme 10 kere koysalar 10 kere ikinciliği seçerim. Bu ikincilik üçüncülük tartışması da çok yapılıyor biliyorsunuz. Canlı yayınlarda da çok konuştuk üstüne. Ama şunu söyleyebilirim. En ferah bir şekilde çıkabilmek için bu maçtan bir beraberlik almak lazım. Yani Galatasaray'ın çok gösterişli ama yenilgiye de açık. İlk Bayern Münih, İstanbul'daki Bayern Münih oyunuyla Münih'teki Bayern oyunu arasında tercih yapacak olursam bana ikincisi çok daha mantıklı geliyor. Yani maçı uzun süre 0-0 götürmek bile Galatasaray'ın işini görür diye düşünüyorum. Ben beraberliğe fitim zaten. Yani sonuç olarak eğer bir değerlendirme yapacak olursak beraberlik kesinlikle fitim. Ama tabii ki galibiyet çok daha rahat bir pencere açar. Galibiyet de birçok şeyi garantilemiyor. İşte Kopenhag deplasmanından yine Kopenhag Bayern'e yenilse bile United galibiyetiyle birlikte artık kendi evinde kazanıp çıkma biletine sahip olduklarını gösteriyor. Eğer bu maçta istediğimiz puanı alırsak, bir puanı bile alsa Galatasaray, Kopenhag karşısında beraberlik cepte oynayabilecek. Galip gelirse de benzer şekilde oynayabilecek. Ben Bayern Münih'e çok diş geçirebileceğini düşünmüyorum Manchester United'ın kendi evi bile olsa. O yüzden Galatasaray'ın son maça en azından beraberlik alarak çıkması çok daha mantıklı. Eğer United'da bir sürpriz yaparsa Galatasaray'da Kopenhag deplasmanı kazanıp ikincilik biletini rahatlıkla alabilecek konumda olur. O yüzden 1 puanın 3 puandan hemen hemen değer olarak hiçbir farkı yok. Bir nebze tabii ki daha avantajlı olur ama pratikte United'ı arkanda tutmuş oluyorsun. Bu bir. İkincisi ikili averajda United önüne geçiyorsun. Üçüncüsü de muhtemelen Münih kendi evine Kopenhag'a yenilmeyeceği için puan olarak önde gidiyorsun Kopenhag'a. Bu galibiyette de avantajların 3 aşağı 5 yukarı bu olacak. Yani şey bir farkı yok. Hani galip gelirse Galatasaray beraberlik cepte gidiyor diye bir durum yok. Beraber olursa da hemen hemen cepte gidiyor. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önemli bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani kısaca Galatasaray Münih'teki gibi bir oyun oynarsa çok daha akıllıca ve istediği sonuca daha yakın bir maç oynar diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Çok merak ettiğim bir mücadele. Siz de lütfen görüşlerinizi yazın. Galatasaray nasıl bir oyun oynamalı? Sizce ilk Münih maçı gibi İstanbul'daki Münih ya da Kopenhag maçları gibi mi, yoksa benim gibi Münih'teki oyun gibi bir oyun mu bekliyorsunuz? Oyuncu tercihleriniz ne olur? Mertens'i bekleyenler olabilir. Mertens oynar mı oynamaz mı? Tüm görüşlerinizi bekliyorum. Sizden tek ricam beğeni tuşuna basmanız. Şampiyonlar Ligi raporuna sponsor olan Pepsi'ye de ayrıca teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Pepsi.